Arkadaşlar merhabalar. Bugün karakterimler oldu. Bugün içeriğime bak. Dur, çok kötü oldu bu. Dünyanın en güzel içeriği. Dünyanın en güzel karakteri. Ne? Bugün öyle pek bir şey yapmayacağız. Bugün hep oynadığım Cube Craft'a girip birkaç şey oynayıp videomuzu rahatça bitireceğiz mi diye düşünüyorum. Ama büyük ihtimal sakin olur. Bu girsin, ben giderim. Kaldık aradan çok uzun bir iki saniye falan geç. Oo, her yer uygun. Hangisini seçerim? Parkur mu? Block Wars, Lucky Blocks, Sky Wars, Egg Wars, Egg Wars. Oğlum bu bizim egg bu. Lan! Girmeyecektim ama. Geri dönelim. The Survival Games, Winner Wave, Battle Arena, Skyblock, Beta Games mi? Lucky Block'a bir girelim. Hoş. Ladder. Solo. Görüşürüz. Kapı. Ben inmek istiyorum. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. İndik. Süt kovası ne işime yarayacak? Tam zincir. Biraz yemek. Gelebilecek en güzel yer gelmiş. Custom'ı. Yok alabiliyorsak iyi. Yok alamıyormuşuz. Net içeride. Bu arada gelecek olan 1.22 güncellemesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet. Niye kıramıyorum ben bunu? Abi ne oluyor? Ne?
Bu bozuk. Rocks'taki bloğu var. Bir de yemek. Şimdi her şeyi kırabiliyor muyum? Arkadaşlar garip bir şeyler oldu. Bak buraları kıralım mı geçer? Kırılmıyor. Tamam, geçtik. Da abi al işte, buga girmiş. Mükemmel. Ama o mavi şeyi istiyorum. Ve özel şeylerimizi açalım. Nakarat mı ışınlanırız umarım oraya. Hadi bir şans daha. Bir şans daha. Bir şans daha. Yok, olmadı. 12 tane daş. Hem bu daşları. Ya şöyle oldu. Lan dur dur dur. Aldım, ne bu? Frozen Oak. Tarla kurdu. Aa, aa. Gelme abi. Görüşürüz. Nakarat babies clutch. Play again. Arkadaşlar, ben eğleniyorum. Kötü oynamama rağmen eğleniyorum. Aa, güzel. Yemek çıktı, istemem. Zırh çıktı. Kaskı da ver. Kaskımı geri ver. Hı. Burada bir tane daha lucky block var. Şeyden çıktı. Bunu patlatırız güzel. Pişmiş potato. Oo! Çok güzel bir şey çıktı. Ben buradan 10 tane TNT'yi bak. Tam bak. Şurayı patlatacağım. Görüşürüz. Elma. Çok güzel. O ne?
Helikopter. Neyse bununla zaman harcamayacağım. Ya yeter artık. TNT istemiyorum. Bu iki basınç plakası. İki de bundan koyup buraya da TNT koyarsak bu da patlamayan TNT. Aşağıda şeyimiz kaldı. Tek silahım var, o da ok. Ama bloktan toprak çıktı. Güzel. Bir de ekstradan yetişmezsek diye 13 tane TNT var. Ben bugün çıkabileceğim inşallah. Abi dur. TNT'ye bir şey olmuş. Ya parkurum da çok kötü. Arkadaşlar. Uç. Daha yeni mi? Tamam, uzak değilmiş. Daha arada toprağımız kalır. Bunun toprak olduğundan emin miyiz? Oku çek. Frozen Snow Shotbow. Ama millete şeyini kalır. Nakarat çıktı. Burada sandık var. Tahta kılıç. Feeling lucky. Yay! Bir elmas işime yarayacak. Gel lan buraya. Okunu test edeyim. Umarım tek kullanımlık değildir. Tek attı. Gel lan buraya. Aldım seni. Çıkıp gidiyorum buradan. Ben şey nakarattan yiyelim. Sagom nakarat. Alev buzu yener. Şarj.
O güzel zırh. Seni altın çabuk kırılır. Bunlar yedekte kalsın. Ben bir şey yiyelim, elma. Bundan geçen herkes geçmiş. Ortada bir şey yok. Herhalde buradalar. Burada da kimse yok. Arkadaşlar bunlar neredeler? Aa dur, nickname. Şöyle vurdum. Vurdum. Motherfucker. Game over, game over, game over. Uhu. Dur seni de alalım. Boş eşyalarımızı bırakalım. He, dur büyülü şeyi alalım. Giyelim bunu. Burada Dragon Wind bilmem nesi var. Adamı valla ezdik geçtik de. Oh man. Elmayı yiyelim. Aa dur, ortada özel bir şey var. Özel. Onu yiyelim. Şunu da almadık. Zaten toplam var bolca. Ne mi kazandım? Ve bir sürü koca kalp. Ne? Right click. Aa, bana can verdi. Çok güzel. Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Kimse yok ki. Bir dürbünle bakalım yukarıya çıkıp. Bak. Aa. Kalp. Oh man. Ölmeyelim. Arkadaşlar. Sana bakalım. Frost var. Slime Hand. Şöyle yaparsak. Frost. Ha. Abi ben anlamadım. Burada süper bir kill var. Vay.
Just a normal pig mi? Aa! Aa! Olmayacağım. Slime. Slime slime attım. Bunu bak nasıl öldürüyorum gör. Bir de bebek, patlayan bebek çağırdı. Gel. Ha, charging up, charging up diyor. Lan domuz kralını öldür. Haram haram. Abi o kadar iyi oynadık. Oynadık dediğim no skill, sıfır skill. Güneş, güneş tam kafama vuruyor, yanıyor. Bence skinim çok havalı. Tıkıt. Çimen çıktı. Bana bir şey mi itiraf etmeye çalışıyor? Ha. Aa! Hadi bunu gayet hızlı kırarız. Bak, ne oldu? Ne? Amulet. Ne bu, zırh mı? Oldu. Ben bunu anlamadım. Yine mi bu? Frozen shot bu. Abi bendeki şans ne? Frost Hand. Aa, buzdan yol yaptı. Kullanırız. Bu sefer de iksir adam mı çıktı? O tam güzel bir şeyler çıkıyor artık. O tam. Bak ta şuradan vurayım mı adamı, yok. <laughs> Geri çekildi. Beyaz betonları koyalım. Oo. Hemen buradan bloklar, buz. Hani buz kral oldu. Birisi yere düştü ama. Gel.
Aa, keçi çağırdım. Zırh. Su kovası. Suyumuzu koyup alabiliriz. Yine mükemmel bir şey çıktı abi. Bu ne? O süper bir zırh çıktı. Bunu giyelim. Tamam, güzel klasik. Ne oldu? Patladı da. Bunlar şu. O ikincisi de çıktı. Keçiye saldırıyor. Bundan burada. Vurdum. İşte bu motherfucker. Yani aga be. Dur bu sefer de seni vuracağım. Hiçbir haberi yok. Hatta kartopu savaşı yapıyorlar. Kardeş. Seni buraya ben çağırıyorum. Bir şey var mı? Oha. Tövbe estağfurullah, garip bir ismi var. Sen kıramıyor musun? Çok güzel bir ex ama canı az. Ben onu öldürdüm bununla. Bunun tepesinde birisi var mı? Şöyle tepeden sniper vurdum. Aman dur, patlamayalım. Buraya ne oldu? Ben burayı ele geçirdim. Orada okluyorum ben adamları da her neyse. Oğlum oraya gitmek için Food Lucky Block'u açmam lazım. Açmam. Bekletiyorum. Yemek. Çok güzel. Al çimen yersin. Abi dur ben bir çıkayım.
Ama nasıl gideceğim oraya? Dur, bloğum var. Beyaz beton. Wow! Allah. Donduracağım. Gelme, dondururum. Bak. Frozen Ice bilmem nesi var. Hoppa, yer mi baba Crow? Arkadaşlar video çok uzun olacak. Kazmayla suikast. Yanıyor. Ama ben yanmam. Şu altını kazarak hayatımdaki en büyük kazmamı kırdı. Hepsi bu adam yüzünden. <laughs> Tek attım. Su kovan var ki. Su lavı yener be sen. Bak. Su alevi yener. Çık. Çık. Shulker Sword'umu. Gel. Gel dur, okum doldu. Okum doldu. Tam vurdum. Bir kere daha donduracağım. Kornat. Aa. Arkadaşlar video bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.